Atam, yine Kasım ayındayız. Yine sensiz ama seninle bir on Kasım daha geldi. seksen iki yıl önce gittin sen. Bizi, bize emanet ederek gittin atam. Ben şu an on birinci sınıf öğrencisiyim ve başarılı bir öğrenci olduğumu söylüyor öğretmenlerim. Hiç unutmuyorum. İlkokul birinci sınıfa başladığım ilk gündü. Çok isteksizdim, mutsuzdum, korkuyordum. Sıramda kaybolmuştum adeta. Birden bana sevgiyle ve umutla bakan, o güne kadar gördüğüm en güzel mavi gözleri gördüm. İşte o ilkokul sıramdaki ilk dakikalarımda bunu çok daha iyi anladım. Her sabah sana günaydın diyerek oturuyordum sırama. Bu, bana sana yakışan bir genç olmam gerektiğini hatırlatıyor her gün, her sabah. Ve emin olmanı istiyorum ki senin gençliğin her zaman üzerine düşen ne varsa yapacaktır. Senin ilkelerinden şaşmayacak, emanetini sonsuza kadar koruyacaktır. Merak etme ve rahat uyu atam.